Arkadaşlar merhaba. Şu an Niagara Falls'tayım. Size de bu şelaleyi çekmek istiyorum. Şöyle, biz şu an köprüdeyiz. Çok geniş bir alan. Köprüyü göstereyim. Hava harika bu arada. Ama yerlerde hala buz var. İnsanlar geziyor. Özellikle Çinliler çok burada. Fotoğraf çekmeyi, gezmeyi çok seviyorlar. Şöyle göstereyim. Niagara Falls'tayız. Şöyle karşıdan. Şimdi ilerleyeceğiz. Sağda şelalenin aktığı yeri gösteriyor. Orayı da sizlerle paylaşacağım. Evet, şu aradan size göstereyim. Şurada da köprü var. Geride. Çok güzel. Çok derin, dalgalar çok büyük. Evet.
Babuş internet yok denecek. Oğlum yeni yeni fotoğraf çekip
Eşim ve arkadaşımla buradayız. Onların <laughs> sesleri geliyor, kusura bakmayın. Karşısı böyle gözüküyor. Şöyle. Tekrar görüşmek üzere.